Arkadaşlar merhaba. Diyelim ki yeni bir bağlama almak istiyorsunuz ama hiçbir fikriniz yok. Bu videoyu izledikten sonra eminim ki aklınızda bir şeyler oluşacaktır. Kısa sap bağlama size bugün tanıtacağım. üç tane ayrı bağlamamız var. En uygun olan üç yüz ile beş yüz arası satılıyor yaklaşık ve diğer bağlamamız yaklaşık beş yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz falan gibi satılan bir bağlama. Ve son bağlamamız en profesyoneli şu an bu üç bağlamanın içerisinde. Bu da yaklaşık işte yedi yüz elli ile bin beş yüz arası satılan bir bağlama. Şimdi arkadaşlar teknik olarak bağlamaların, e, özelliklerine gelecek olursak şu anda elimde en ucuz olan bağlama, yani uygun olarak size tanıtacağım bağlama kompozit bağlama olarak geçiyor arkadaşlar. Kompozit bağlama şu bölgesi, yani gövde bölgesi, teknede diyoruz. Bu kısmı plastik bir bağlama ve kırma, kırılmaya karşı, işte yeni başlayacak öğrencilere karşı, e, tasarlanmış bir bağlama. Daha sağlam ahşaba nazaran. Onun dışında sesi de çok böyle kötü bir ses değil. Aslında alınabilecek, benim de, e, tavsiye edebileceğim bağlamalardan ilk etapta. Ama tabii ki handikapları da var profesyonel bağlamalara göre. İşte çalış sertliği olsun, tellerin sertliği ya da işte bu kısımda ellerinizi çok daha rahat hareket ettiremiyorsunuz gibi. Tabii bu kompozit oluşundan kaynaklanmıyor. Bu tamamen ustanın işçiliğiyle alakası var aslında. Mesela birçok öğrencim bana her zaman şunu sorar, işte ne tarz bir ağaçta bağlama yaptırmalıyım? Hangi ağaçta bağlama yaptırsam daha güzel olur diye. Benim tavsiyem şu arkadaşlar, bağlama birçok ağaçta yapılabiliyor. İşte, e, en çok yapılanlar maun, ardıç vesaire, dut gibi. İşte bence ağaçla alakalı teknik özelliklerden ziyade, e, ustanın meziyetlerine kalıyor iş. Yani benim tavsiye ettiğim bir ağaç yok. Her ağaçtan bağlamalar güzel çıkabilir. Hatta mandalina kasasından bile çok güzel bağlamalar çıkabiliyor. O yüzden böyle çok kafanıza takılacak bir konu olmasın. Hangi ağaçta bağlama alacağım? Sadece ve sadece önemli olan ustanın meziyeti bence. Ve ağacın da uyum sağlaması tabii ki. Çünkü usta aynı ağaçtan on tane bağlama yapsa dahi onların içinden birçoğu farklı çıkabiliyor. Hani güzel ya da kötü tabir edebileceğimiz şekilde. Yani on tane bağlamadan benim gözlemlediğim iki tane, üç tanesi falan güzel çıkıyor. Daha doğrusu aslında şöyle bir şey var. Bağlamaları kendi içinde değerlendirdiğimiz zaman hepsi güzel olabilir ama herkesin arada bir tarz var. Bir ses tonu var. İşte bir çalış yumuşaklığı ya da sertliği, artık kişinin tamamen zevkine kalmış işler. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu uygun olan bağlamayı size bir çalayım bakalım. Akordumuz Si bu arada.
Bu kompozit bağlamada arkadaşlar aslına bakarsanız fiyat performans olarak e, sesi bence çok etkileyici. Sadece işte eksi yönlerine gelirsek çalımı birazcık sert. Yani çalarken hafif zorlandığımı hissettim. İşte e, burgular birazcık kalitesiz duruyor. Mesela bu burgular özellikle kış aylarında işte birazcık rutubet alırsa şişme yapıyor ve bu çok zor dönüyor bu sefer vesaire gibi. Bir adet burada eşik altı var amfiye bağlamanız için, kullanmanız için. Onun dışında dediğim gibi kompozit bağlama ama sesi hakikaten dışarıya çok iyi veriyor. Öyle ortalama dengesi de fena değil sazın ama bence alınabilecek tarzda. Eğer yeni başlıyorsanız bu tarz bağlamalardan alabilirsiniz. Perde ayarı istiyor birazcık ilk aldığınız zaman. Bağlamayı geliştirdikten sonra artık bu bağlamayı istemeyebilirsiniz açıkçası. Şimdi diğer orta klasmandaki bağlamaya geçiyorum arkadaşlar. Gene aynı akortta bu bağlamamız. Bu ahşap bağlamamız arkadaşlar bu arada. İşte ilk gözümüze çarpan şuradaki işlemesi arkadaşlar ve sedef görünümlü şuradaki süsler arkadaşlar. Ve burguları biraz daha diğer bağlamaya nazaran daha kaliteli. Şimdi de sesine bakalım. Gene aynı şekilde eşik altı var burada. Bir de arkadaşlar ses kafesi üst tarafa konulmuş. Alt tarafta da var. Bu son dönemdeki bağlamalarda sıkça karşılaştığımız bir model. Ses kafesini hem üste hem alta koyuyorlar. Bu şekilde sesi üste doğru duyuyorsunuz. Sesi bilmiyorum fark ettiniz mi ama diğerine göre biraz daha böyle daha dengeli ve daha gür bir sesi var. Aynı parçayı bir de bu bağlamayla çalayım.
Ses gayet uzuyor arkadaşlar. Bağlama benim gerçekten hoşuma gitti. İşçilik de gayet güzel. Hani hem modelde duruyor hem sesi de fena değil. Bu öğrenci bağlamasının bir tık üstü. Yani beş yüz ile sekiz yüz arası falan satılan modelde bir bağlama arkadaşlar. Bence gayet makul bir fiyat ve performans diyebilirim. Şimdi üçüncü bağlamamıza geçiyoruz. O da bu bağlamalar içerisindeki en profesyonel olanı. Gene aynı şekilde ses kafesi üstte. Ağaç bilgisine çok girmek istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok ağaca takılan bir insan değilim. Çünkü şu zamana kadar gözlemlediğim her ağaçtan güzel saz yapılabilecek olması. Gene aynı işleme burada da var ve noktalar, süsler. İşte aslında bunlar hem yerleri de göstermiş oluyor. Görsel olarak da birazcık zenginlik sağlamış oluyor. Bağlamanın burguları arkadaşlar, pelesenk diye bir ağaç var. Ondan yapılmış ve benim de en çok e, tercih ettiğim burgular. Bu burgular kolay kolay hem akort bırakmıyor hem rutubetten etkilenen e, burgular değil. Sert bir ağaçtan olduğu için zannedersem biraz böyle e, kaliteli burgular. Hemen bir çalalım bakalım. Şu anda bütün bağlamaların akortlarını Si yaptım aslında ama bu bağlamanın sesinin Do olması gerekiyor. Hemen bir Do'yu çekip bir de size öyle çalayım bakalım. Evet, Do'da hakikaten daha iyi tınlıyor şu anda arkadaşlar. Do, Do diyezi çok rahat çekebilecek kapasitede bağlama. Evet arkadaşlar, bu üç bağlama arasından en güzeli bu. Ee, size tavsiyem, eğer bu işi uzun soluklu yapacaksanız bir kere güzel bir bağlama almanız. Güzel bağlaması hem şevk verir hem çalışma isteği doğurur.
O yüzden güzel sesler duyduğunuz zaman da daha güzel çalmaya başlarsınız. Daha net çalmaya başlarsınız. Alacaksınız bir kere iyi bağlama almanızı tavsiye ederim. Fakat bu işler tabii ki bütçeyle alakalı. Peynir ekmek almaya gider gibi bağlama almayınız. Çünkü oradan aldığınız bağlamayı duvara asıp içine ampul koyup öyle izlersiniz sadece. Genelde öyle oluyor çünkü öğrenciler bilmeden etmeden alıyorlar. İşte nasılsa bu da ahşap, o da ahşaptır muhabbeti vardır ama görünüş itibariyle süs bağlamaları dediğimiz bağlamalar da piyasada çokça var. O yüzden sizden ricam arkadaşlar, bir bilene danışmanız. Bağlama konusundaki aklınıza takılan her şeyi bu videonun altına yazıp bana gönderebilirsiniz. Mail yoluyla da iletişim sağlayabiliriz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir bu videoyla sizlere. Müzikle kalın, hoşça kalın.